Emekli cüzdanınızın fotokopisi eksik.
En altta.
Affedersiniz. Tamam o zaman. Siz şurayı imzaladıktan sonra dosyayı müdür beye verebilirsiniz.
Teşekkür ederiz müdür bey.
Biz teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere. İyi günler.
İyi günler. Güle güle efendim.
İyi günler.
İyi günler.
Rica ederim.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Bırakın siz. Buyurun.
Cem.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler?
İyiyiz biz de, çalışıyoruz babamla.
Çok güzel.
İşiniz acele galiba.
Evet. Telaş yaptım demin de.
Tutmayalım sizi o zaman. İyi günler.
Size de.
İyi günler.
İyi günler. Merhabalar.
Hayırdır inşallah.
Cem? Ne oldu evladım?
Buraya kadar zahmet etmenizi istemezdik ama aradık, evden çıkmışsınız.
Kemal Bey, neler oluyor?
Biz nişanı bozuyoruz Ali Rıza Bey.
Kötü tesadüf. Yanından geçip gidemezdik.
Mahcup oldu, ona üzüldüm.
Bir baba olarak çok ağır şeyler yaşadı. Kim bilir oğlu için nasıl üzülüyordur.
Allah kuvvet versin.
Zor durumda herhalde. Kredi başvurusu yapmış. Dökülen kağıtları gördüm. Kredi ödeme planıydı.
Yazık, severim ben Ali Rıza Bey'i. Keşke yardım edebilseydim.
İcat çıkarma.
Keşke dedim baba.
Ben anlamam. O kızın ortaya çıkmasından sonra nişanlından ayrılman beni çok rahatsız etti zaten.
Onunla bir ilgisi yok. Kaç defa söyleyeceğim?
Bilmem artık. Dikkatli ol. Bir daha aynı hataya düşme sakın. Cem. Sakın oğlum.
Müsait misiniz?
Gel Necla. Otur.
Teşekkür ederim.
Dün aramışsın. Merak ettim ben de.
Konuşmak istedim.
Seni dinliyorum.
Biliyorsunuz ailece sıkıntılı bir dönemden geçiyoruz. Benim paraya ihtiyacım var. Yani daha çok çalışmaya ihtiyacım var. Okul dışında işe daha fazla zaman ayırabilirim. İlk geldiğim gibi değilim. Burada çok şey öğrendim. Daha fazla sorumluluk alabilirim. Bu bakımdan güveniyorum kendime. Eğer başka pozisyonlarda çalışmam mümkün olursa çok sevinirim. Zaten önümüzdeki yıl kaydımı donduracağım. Yazın full time çalışabilirim.
Ben de senden daha çok faydalanmak isterim Necla. Ne yapabiliriz bir düşüneyim. Sana haber veririm, olur mu?
Sağ olun. Şimdiden çok teşekkür ederim.
Rica ederim.